Seni burada bulacağımı biliyordum.
Ne oldu sayın savcım? Beni tutuklamaya mı geldin?
Hayır. Ama o da olacak.
Eminim.
Şahin Cigal'in ne ölüsü ne dirisi ortada. İlginç, değil mi? Bana öyle geliyor ki sen bu herifi gebertip köşede bir yere gömdün. De işte. Nasıl elini bu kadar çabuk tuttun? Ben onu bulamıyorum.
Cevabı yanlış yerde arıyorsun ya da yanlış soru soruyorsun. Sen daha iyi bilirsin sayın savcım.
Aslı'yla ayrıldınız mı?
Kim soruyor? Savcı Yiğit Aslan mı? Yoksa
Ayrıldınız mı?
o başkomiser de sordu bugün. Ona da susma hakkımı kullandım.
Susma hakkını kullan bakalım. Çok merak ediyorum. Seni seven birini neden terk ediyorsun?
Doktoru mu kastediyorsun?
Başka kim olacak?
Bilmem. O kadar çoklar ki. Ben sevdiklerimi de beni sevenleri de terk ederim işte. Değil mi?
Neden?
Sevdiklerimi terk ederim. Çünkü ben karanlığım. Beni sevenleri terk ederim çünkü ben çirkinim. Saat kaç?
9. Tuvalette sıra vardı galiba.
Hı hı. Ne parası bu?
Geçen sefer şurada lastiğini patlattım yanlışlıkla. İyi akşamlar.
İyi akşamlar abi.
Kardeşim bir gelir misin buraya?
Efendim abi?
Al şu parayı.
Bu ne abi?
Al. Ferhat'ı tanıyorsun değil mi?
Tanıyorum abi, içeride.
Tamam. Bak şimdi ne yap et, onu eve arabasıyla gönderme. Tamam mı?
Tamamdır abi.
Sen en az 5 kişi al yanına. O şimdi seni zorlar. Bunu da o çocuklara ver.
Eyvallah abi.